Bugün size birlikte ne yapıyoruz derseniz, bugün size birlikte dokuz bin kupa oluyoruz. Hemen o zaman başlayalım Mico'yla mı? Hmm. Olsun Miko. dokuz bin kupa oluyoruz. Allah Allah, dokuz bin kupa olacağız ya. Allah Allah. Hmm, nasıl geçti bu kadar? Hmm. Arkadaşlar bu arada birkaç gündür video atamadım. Ben de bilmiyorum. Okullar olduğu için atamadım yani. Çok. Kusuruma bakma. Şöyle gidelim. Git. Gidelim. Gidelim. Arkadaşlar bir türlü video açamadım. Yenildim. Nasıl olduysa artık. İyi. Yedi kupa. Gene iyiysem de rahat gene. Hemen. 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 Hemen yapmamız lazım. Arkadaşlar şimdi de kaybettim. Hmm, ama şimdi geldim arkadaşlar şuna. Hmm, akşam akşam çekince uykum geliyor işte. O yüzden olmuyor. Hmm, hmm, hmm. Şunu da şöyle alalım. Kaçalım. Uzaklara kaçalım. Aha, tutuyor, tutuyor, tutuyor. Hmm, hmm, hmm. Böyle, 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 böyle. Penny'nin öldürdüğü Barley'in yükünü ben aldım. <laughs> Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bunu da koyalım. Hmm. Şuna. Abi Frank'le başa baş kaldık. Ben kader. Sen yine sen birinci oluyorum ha. Vallahi ve dokuz bin kupamız hayırlı uğurlu olsun. Bakalım. dokuz bin kupa. dokuz bin kupa olduk arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Alırız. Şimdi geldik koyu fasulyenin faydalarına. Bunların hepsini arkadaşlar bu video için birlikteydi. Açalım. Hadi hadi. Hep önüne çıktı ya. Püh.
Bunu da açayım. Hadi yap. Bu iyice sonuç. İyidir. Mico'ya biraz da ilerlettik. Yani <laughs> arkadaşlar Mico dedim değil mi? Kit. Kit'i biraz da ilerlettik. Bilmem. Alalım on elmasımızı da. Elmas, elmas yakıntı yaşıyorum bugünler. Baksana elmasım. Süper değil ne alaka? Oo, bin. Arkadaşlar size bir soru. Hangi karakteri max yapayım? Bakın bunun arkasına en üstten göstereyim. En çok kupa olsun. Bakın gösteriyorum. Hangi karakteri max yapayım? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle seviye yapalım ki daha iyi görebiliriz. Bakın. Hangisini max yapayım? Böyle yavaş yavaş gidiyor. Birinin adını yazsın yorumlara. Birini max yapacağım arkadaşlar. En düşük red kaymış be. Nasıl oluyor? Şimdi arkadaşlar görüşürüz. Sizi seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.